Şu taraf nasıl oldu?
Rapor aldın mı?
Rapor şartlı.
Raporu.
Şartlı. Ben daha otlatıyordum orada. Geldi omuzlarımı dövdü. Onu kere ayaklarımı vurdu. En son kanımı, değneğini vuruncuktan bu ortadan yarıldı. Diş attılar. Kaçacak zaman adamın iki karısının kendisinin yanına zor düştüm. Taş attılar. Yüzüme dedi. Onun kere av, avradılan kadına dedi. Adamına, hanımına. Onu kere de gene zor toparladım.
Bir dakika.
Onu kendimi zor araladım. Evime zor düştüm. Bayağı dövdüler.
Rapor.
Babası da içki getiriyor. İçmezsen diyor, ona da içirin diyor. Kesin atın der diyor. Gelip gelin diyor evimize diyor. Malı da sürün gelin gelin diyor. Kimse bulamaz ölüsünü dirisini diyor. Ben de tamam dedim.
Sen ne yaptın? Karşılık vermedin.
Karşılık vermedim.
Veremedin mi?
Veremedim.